Bizi normali bulur mu Çimen?
O ne demek ama ya?
Yaşa gör ya.
Sen kimsin de benim arkamda dolanıp iş çeviriyorsun? Sen iş yapamazsın. Hodri meydan.
Yani Ömer'e de yazıklar olsun. Bu çocuk burada ateşler içinde yansa yine bu kızı gönderecek.
Babam nerede?
Durun! Biz evlenmeye karar
Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünde hikaye büyük bir zaman atlamasından sonra tamamen değişiyor. Çimen ile Emir arasındaki uzaklık, Ömer'in kararlarına dair yükselen sorular ve Fatih'in hayatına giren yeni fırtına, hepsi tek bir bölümde patlamak üzere. Doğan'ın yokluğunda ortaya çıkan Başak, zekası, özgüveni ve stratejik tavrıyla ailenin güç dengesini kökten sarsıyor. Fatih'le kurduğu bağ sadece iş değil, duygular da karışmak üzere. Öte yandan Tuncay, Ömer'in karşısına çıkan en tehlikeli rakip olarak sahneye çıkıyor. Eski sırlar, eski hesaplaşmalar, hepsi yeniden gün yüzüne çıkmak üzere. Bade'nin gelişi Ömer'in duygusal dünyasında yeni bir dönüm noktası yaratırken, Ünal ailesinde Abdullah'ın ikinci evliliği tüm dengeleri altüst ediyor. Bu yeni karakterler hikayeyi yıkıma mı götürecek, yoksa yeni bir başlangıca mı? Yeni bölümün asıl büyük patlaması başlamak üzere. Daha fazla analiz için kanala abone olmayı unutmayın.